Hadi şimdi biraz da kimyasal tepkimeler konuşalım. Birazcık bunun üzerinde bir hatırlatma yapalım. Şimdi kimyasal tepkime ne demek? Zaten biz bundan bir ünite önce ne öğrenmiştik? Fiziksel değişim, kimyasal değişim. Yani e, kimyasal değişim zaten kimyasal reaksiyonlar ya da kimyasal tepkimeler sonucunda meydana gelen süreçlerde değil mi? Maddenin kimliğinin değişmesidir. Aslında maddenin kimliğinin değişme süreci hep bir e, kimyasal tepkime sonucunda meydana gelir. Mesela demirin paslanması dedik değil mi? Kimyasaldır dedik. Nedir aslında demirin paslanması? Demirin ya da bir metalin metalin oksijenle tepkimeye girip bambaşka özellikte bir madde oluşturmasıdır değil mi? Yani her kimyasal değişim aslında bir kimyasal reaksiyon sonucu meydana gelmiştir. Mesela örneğin şuraya bakalım. Ee, kabartma tozu ve sirke örneği vermiş. Mesela burada e, kabartma tozu bir bazken sirke nedir? Bir asittir. E doğal olarak ne beklenir? Bir kimyasal reaksiyon beklenir değil mi? Şimdi burada dikkat edelim. Bir, e, bir miktar kabartma tozu bulunan cam kabın içerisine sirke döktüğümüzde gaz çıkışı gözlemlenir. Değil mi? Yani bu bir kimyasal reaksiyondur. Ya da bakın hep veriyor bir asit, asitin üzerine bir metal eklendiği zaman işte bir gaz çıkışı meydana gelir. Kabın sıcaklığında bir e, artma meydana gelir. Bu bunların hepsi birer kimyasal reaksiyon, kimyasal tepkimedir. Şimdi biz kimyasal e, tepkimelere bir, bir, bir e, değişimin ya da bir oluşumun kimyasal reaksiyon olduğunu nasıl anlayabiliriz? Mesela renk değişimi oluşabilir. Ama her renk değişimi bize kimyasal reaksiyon olduğunu göstermez. Mesela suyun içerisine mürekkep attığım zaman da renk değişiyor değil mi? Ama buradaki renk değişimi ortada hiç olmayan bir e, yeni bir rengin oluşumu aslında. Ya da mesela yumurta e, bozulunca renginin değişmesi mesela. Ya da onun sonucunda bir koku açığa çıkması. Değil mi? Sıcaklık değişimi. Sıcaklık değişimi e, kesinlikle bir kimyasal reaksiyon olduğunu gösterir çocuklar. Çünkü hiçbir fiziksel değişimde kendinden sıcaklık artışı meydana gelmez. Ha, ya hal değişimleri sırasında ısıtma yoluyla işte buharlaşma vesaire gibi durumlar da bir ısı e, ortaya, ya aslında ortaya çıkmaz ısı alan, yani ısı değişikliği meydana gelebilir ama burada tepkime sonucunda bir kabın ısınması orada kimyasal reaksiyon olduğunu gösterir. Mesela gaz çıkışı ya da kabarcık oluşumu. Bu da e, bizim için kimyasal reaksiyon olduğunu gösterir ama her gaz çıkışı olan e, durumda biz kimyasal reaksiyon diyemeyiz. Yani herhangi bir madde buharlaşırken, yani gaz fazına geçerken e, kabarcık oluşmaz mı mesela? Değil mi? Ya da bir gaz çıkışı olmaz mı? Olur. E, çökelti oluşumu. Çökelti oluşumu şu demek. Mesela bir asitli bir bazı reaksiyona soktuğunuz zaman kabın dibinde böyle beyaz bir tortu oluşur. Ya beyaz olmak zorunda değil. Katı bir tortu oluşumu, çökelti denir buna. Bunun oluşumunda bir reaksiyon olduğunu bize gösteren durumlardan bir tanesidir. Şimdi bir kimyasal tepkimede çocuklar okun bu tarafına girenler, diğer tarafına da ürünler yazılır. Yani burada giren maddeler burada yeni bir maddeyi oluşturabilir. Ya da büyük bir madde daha küçük bir maddeye ayrışabilir kendini oluşturan. Ya da maddelerin atomları kendi aralarında yer değiştirebilir ve farklı yeni bileşikler meydana gelebilir. Bunların hepsi kimyasal reaksiyonlar sonucunda olabilecek değişmeler. Şimdi burada peki kimyasal reaksiyon olup olmadığını biz nasıl anlarız? Şimdi mesela basit bir örnek verelim. Mesela şurada reaksiyonu yazayım ben. Artık alışkınsınız bunlara. Şuraya bir reaksiyon yazalım. Ne olsun? C H dört artı O iki, işte C O iki artı H iki O olsun. İşte şuraya iki yazalım. Tabii siz bunu denkleştirmek zorunda değilsiniz. Zaten size denkleştirmiş şekilde verecekler. üç olsun. Şimdi hadi bakalım önce bir şekil olarak gösterelim. C H dört mesela karbonu şu simgelesin. Şu kareyi simgelesin. Şu da e, üçgeni simgelesin mesela. E ne oluyor? Şimdi e, bir tane karbona ne eklenmiş? dört tane hidrojen eklenmiş değil mi? Bu metanı simgelesin. Artı şu bir O iki değil mi çocuklar? Bundan üç tane girmiş. Sonuçta bakın bir karbona gitmiş iki tane oksijen birleşmiş. Değil mi? Sonra bir tane oksijene şöyle iki tane hidrojen birleşmiş, su oluşmuş. Bir de bundan iki tane oluşmuş. Değil mi?
Şimdi baktığım zaman bunların arasında bir bağ var değil mi? Bunları bir arada tutan. Tabii bu fiziksel bir şey değil. Bu bir çekim kuvveti aslında. Şimdi bunların arasındaki bağlar kırılmıştır değil mi? Yani şunlar arasındaki bağlar kırılmıştır. Çünkü kırılmasa bu e, kareler gidip de üçgenle nasıl tekrar bağ oluşturacak? Değil mi? Mesela burada bir bağ kırılımı, bağ kırılımı gerçekleşmiştir. Burada yeni bir yeni bağlar oluşmuştur. Yeni bağ oluşumu gerçekleşmiştir değil mi? Mesela bunlar ayrılmışlar. Bir kısmı gitmiş karbonla, bir kısmı gitmiş hidrojenle tekrar yeni bağlar oluşturmuşlar. Yani biz bir reaksiyonda e, bağ kırınımı görebiliriz. Bağ oluşumu görebiliriz. Her ikisini de görebiliriz. Ama içlerinden bir tanesini mutlaka görmek durumundayız. Mesela şuraya baktığımız zaman bakın K ve L atomları birleşip işte daha karmaşık olan K L atomunu oluşturmuş. Burada bakın ne var? Sadece bir bağ oluşumu var. Ya da burada A B kendini oluşturan A ve B yapılarına ayrılmış. Bakın burada ne var? Bağ kırınımı var. Bakın burada yine hem bağ kırınımı var. X'ler. X'ler gitmiş, X, birleşmişler X, Y ile. Hem de yeni bağ oluşumu var. Yani dediğim gibi hem bağ oluşabilir hem bağ kırınımı gerçekleşebilir ya da X de gerçekleşebilir. Bu bunun bir kimyasal reaksiyon olduğunu gösterir. Yani e, bize kimyasal reaksiyon olduğunu e, anlayabilmemiz için bağ kırınımı var mı ya da yeni bağ oluşumu var mı? Bunlara bakacağız. Ama mesela şuna bağ kırınımı diyebilir miyiz? Mesela şöyle bir şey olsa. Bir tane maddemiz olsun bizim. Şöyle birbirine yeşil görünüyor değil mi? Birbirine yakın böyle tanecikler olsun. Sonra bu tanecikler. Çocuklar burada bağ kırınımından bahsedemem. Burada atomları bir arada tutan çekim kuvveti azalmış. Yani atomlar ya da moleküller arasındaki mesafe artmış. Yani aslında bir hal değişimi bu değil mi? Mesela katıdan sıvıya geçme gibi. O yüzden hal değişimleri fiziksel değişimlerdir. Biz bunlar için kimyasal reaksiyon diyemeyiz. Problem yoktur umarım.